İyilik Biriktir projemiz aslında plastiklerimizin çevreye verdiği zararın önlenmesi için planlandı. Halkbank Genel Müdürlüğü ve Medikal Turizm Derneği el ele verdi. Bu arada yüzlerce e, klinikler, eczaneler, restoranlar, birçok iş yerleri ve her şeyden öte Halk Bankası'nın bin iki yüz adet iş yerinde plastikler toplanıyor. Özellikle kapakları biriktiriyoruz ve bu biriktirdiğimiz kapaklar hem doğaya atılmıyor hem de onları tabii sokak hayvanları için e, gıdaya, sağlığa dönüştürüyoruz. Burada arkada gördüğünüz gibi toplanan e, plastiklerden şu anda iki buçuk ton e, e, mama aldık ve onları Hayvan Kurtarma Derneği'nde e, sakat, kör, e, istismara uğramış birçok hayvanımıza aslında bir gıda desteğine dönüştürdük. Lütfen siz de Halkbank'tan bir Halkbank kumbarası edinin ve bu Halkbank kumbarasında plastik kapakları biriktirerek aslında hem doğamıza katkı sağlayın hem de sokak hayvanlarımızı destekleyin.
Hayvan Kurtarma Derneği Rehabilitasyon Merkezi burası. Burada üç yüz tane engelli, e, dışarıda yaşayamayacak, kronik hastalıklı ve yaşlı çocuğa bakmaktayız. E, Medikal Turizm Derneği, Halkbank e, beraber plastik kapak biriktirerek bizlere destek oluyorlar. Çok güzel bir mama bağışı yaptılar. Bizim için e, çok önemli. Yaşamaları için sürekli mamaya ihtiyacımız var. Plastik kapakların doğada olmaması ve çocukların mama olarak dönmesi çok güzel bir hareket, bir farkındalık. Bunu herkese örnek alması gerektiğini düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bugün Halkbank'ın biriktirmiş olduğu dokuz ton civarındaki plastik kapakla iki buçuk ton mama geldi bize. Halkbank'ın gönderdiği. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok hayırlı bir işe imza atmış oldular. Bizim de on beş günlük üç yüz köpeğimizin mama ihtiyacını karşılamış oldular. Çok sağ olsunlar.